Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Seste görüntüde bir problem yoksa yavaş yavaş toplandıktan sonra başlayacağız. Bu canlı yayını çok kısa tutacağım. Uyarımı yapma yapacağımı söylemiştim sizlere. Bu uyarıyı yapacağım. Yani o uyarı nedir zaten az çok biliyorsunuz. Senaryoları konuşuyorduk sizlerle birlikte. Senaryoları tekrar anlatacağım. Niye anlatacağım? Çünkü o senaryoyu yaşadığımızda tekrar korkacaksınız ve veyahut da daha çok düşeceğini düşüneceksiniz. Senaryoyu şimdiden konuşalım. Çünkü kırmaya gidiyoruz büyük ihtimalle. E T F haberleri falan yine bunlar dolanıyor piyasada. Bunları konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Yavaştan toplanalım. Başlayacağız şimdi. <clears throat> Bu arada altcoin'lere de değineceğiz. Boom. Olacak. Hepsi olacak. Şimdi başlayalım arkadaşlar yavaştan. Öncelikle şurayı bak, tam kırmızı çizgi otuz iki bin iki yüz dolarları, otuz iki bin üç yüz dolarları. Bak burası pik noktamış şu an. Bu pik nokta neresi? otuz bir bin sekiz yüz dolarlar. Buraya fiyat geldiğinde geçermiş gibi olacak ve otuz iki bin dolarlara gidecek. Hatta bu önemli direncimiz var. Büyük resimde sizlere ne anlatıyorum? Yatay gidiyoruz. yirmi beş ile otuz bin dolar aralığında. Esasen hala da bu range arasındayız. Daha kurtulabilmiş değiliz. Önemli bir konumdayız. Herkes short'a giriyor ve gireceğini de <laughs> söylemiştim sizlere. Her giren de patlıyor. Öncelikle otuz iki bin iki yüz dolarlar bizim için önemli. Belki de otuz üç bin dolarlar, belki de otuz üç bin beş yüz dolarlar. Burası bakın geçiliyormuş gibi olacak büyük ihtimalle. Bu senaryoyu anlatıyorum. Ve bu geçildikten sonra buraya daha fazla long tarafı girecek. Shortlar bu sefer patlayacak, cidden patlayacak. Çünkü bu önemli direnç geçildi, önü boş olduğunu düşünecekler. Sonrasında arkadaşlar bu otuz üçlerden ve hatta dediğim gibi otuz iki bin beş yüzlerden, otuz iki bin üç yüzlerden bir ret yiyiş göreceğiz. O anda piyasaya bir haber düşebilir. Bir şeyler olabilir, bir haber kaynaklı. Yine habere yoracaksınız siz bunu. Her şey güzel giderken Bitcoin tarafında bir bakmışsınız iki gün içinde, bir gün içinde yirmi sekiz bin dolardayız veyahut da yirmi dokuz bin dolardayız.
Buranın iki ihtimali var. Ya biz burada geçermiş gibi yaparız. Tamam mı? O dediğim seviyeleri görürüz işte. Önemli değil. Bu range'in dışını görürüz. Burada iki taraf arafta kalır. Ondan sonrasında düşeriz. Ya yirmi altı bin yedi yüzlere ya yirmi beş bin üç yüzlere. Yani belli olmaz bu noktalara böyle düşüşü tam olarak kestiremiyorum. Açık söylemek gerekirse. Belki de yirmi yedi bin dolarları gösterirler. Belki burada. Ondan sonrasında buradan V atar. Yani bunu esasen şurada yaşamıştık. Bildiğiniz üzere bak anlatayım size olayı ki tam anlayabilin. Hatta burada da bu senaryo ile birlikte sadece biz bu yemi yutmadık. Çünkü biliyorduk böyle bir şey olacağını. Burada bizim bir pik noktamız vardı. Şöyle yeniden oynatı açalım. Bakın grafik böyleyken ben anlatımlara başlamıştım. Günün birinde geleceğiz, yirmi beş bin dolarları deneyeceğiz. yirmi beş bin dolarlar geçildiği zaman geçiliyormuş gibi olacak. Ondan sonrasında çok sert bir biçimde on dokuz bin beş yüzlere yirmi bin dolarlara düşeceğiz. Çünkü kimse inanmıyor demiştim. Ondan sonrasında arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şekilde, bir dakika beraber izleyelim burayı. Hı. Bu şekilde arkadaşlar grafik devam etti işte. Burada dibi vurduk hep birlikte Kasım ayında. Düz tarihimiz işledi vesaire. Hızlı hızlı gidiyoruz. Bak şimdi buraya dokunacağız arkadaşlar. Dokunduk. Ne oluyor? Burası pik noktamızdı. Yani on beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde. Gelip buraya dokunuyoruz. Burası bir miktar geçiliyormuş gibi olmuyor. Bak olmuyor. Sadece üstüne iğne atıyor hafiften. Sonra tam yirmi beş bin dolardan on dokuz bin beş yüzlere on dokuz bin yedi yüzlere bir düşüş geliyor. Ondan sonra V atıp burayı kırıp gidiyor. Ondan sonrasında zaten otuz bir bin dolarları görüyoruz zaten. Şimdi günümüzde de arkadaşlar, günümüzde de böyle bir pik noktamız var bizim. Aynısı olabilir demeye çalışıyorum. Ha aynısı olmaz mı? otuz beşte kırk bin dolar aralığını zaten konuşuyoruz bu sene içerisinde. Bunu görmemiz gerek. Lakin önümüzde dikkatli olmamız gereken bir olay var. Bu yüzde yüz olur diye bir şey yok. Bu bir öngörüdür. Lakin şunu anlatıyorum sizlere, cevabı vereyim. Altcoin'imi ben bu olay olsa da olmasa da satmayacağım. Belirli koşullar var. Belirli yükselişleri görmeden ben bu oyundan şu anlık çıkmam. Özellikle bu seviyedeyken. Yani şu anda bir kumar masasındayız. Bu kumar masasına yeme olmayın, yakıt olmayın. Gerek yok, sabırlı bir şekilde bekle. Zamanı ve vakti gelince Mart ayına kadar vuracağımızı zaten anlatmıştım size ki vururuz diye düşünüyorum. Ee, en kötü ihtimalde. Vurduğumuz zaman da o zamanı o zaman konuşalım. Koşullara göre hareket edelim. Bakalım kırk bin dolarda mıyız, kırk beş bin dolarda mıyız? Çünkü bu fiyat yapılarını görmemiz demek bana çok büyük mesajların gelmesi demek olacak. Bunu anlatıyorum sizlere. Yani burada kimse bunu beklemiyor.
Ne yapıyor? Herkes şu an niye konuşuyor? otuz üç bin dolar önemli. Evet önemli. otuz iki bin dolar önemli diyor veyahut da analizciler. Çünkü burayı görüyor bu. Buranın geçildiğini görünce ne yapacak? O haydi longa. Longa girdikten sonra beş yüz yedi yüz dolar yükselecek, sonra düşecek. Diyecek ki o savaş patlak verdi. Yok petrol çıkıyor gibi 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 bir, bir ton bahaneler, belki de haber düşecek. Yani ne olacağını az çok anlayabiliyorsun. Bu zaten bu noktaya kadar geldik. Yani Bitcoin'in şu anda yirmi beş bin dolardan düşüp yirmi beş bin dolara düşmesiyle birlikte şu anda da otuz bir bin dolara çıkmasının anlamını anlat bana. Ne var? Ne oldu da otuz bir bin dolarlara çıktık? Bana anlat bunu, inanayım sana. E, senin demene bakılırsa Powell şahin söylemlerde bulunuyor. Faiz arttıracağını söylüyor. E, enflasyon yükseliyor. Savaş çıktı. Petrol çıkıyor gibi gibi. Niye çıktık? Çünkü olması gerekti. Büyük resimde range arasında gidip geliyoruz. Bu senaryoda bir kılıfı uydurulduğunda gelip benim Twitter'ımda veyahut da YouTube'umda avu etme bana. Ben sana anlatıyorum peşin peşin. Şimdi anlatmıyorum ben bunu. yirmi gün önce de anlattım. otuz gün önce de. Dedim ki üçüncü defa denemeye gidiyorsak burası geçilecek. Ama burası geçilmeden önce inanmayan bir ton oyuncu var. E bu inanmayan bir ton oyuncuyu da bu şekilde patlatabilirler diye düşünüyorum. Yani böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Şu an otuz bir bin dolardayız. Hangi konumda olursak olalım. M on beş bin beş yüze düştüğümüz videolara gidin bakın. iki bin yirmi iki Kasım. Relax. Ne yaptığımızı bilir bir şekilde analizlerimiz vardı, tuttu gibi analiz yapıyoruz. Öngörülerde bulunuyoruz. Yani marifet olan şeyi anlatmak değil, olmayan şeyi olmadan önce öngörüp anlatmak. Ha, şimdi gelelim altcoin'lerin sorusuna. Altcoin'lerin düşebilir mi? Düşecek. Bu dediğim olduğu zaman düşecek. Öyle ya da böyle düşecek yani. Ona bir şey demiyorum. Ama diyorum ki sana sonuca odaklanırsan otuz beş ile kırk bin dolar aralığını görürsek altcoin'lerin çok güzel çıkacak. Yani sen burada bu riski almaman gerek bence. Bak bunu bilelim. Bizi neler bekliyor diye görelim diye anlatıyorum. Bak ben satmıyorum. Bu senaryo işleyecekse bile. Ama otuz beş ile kırk bin dolar aralığına gider. Ondan sonra orada bir yatay moda geçer. Bir şeyler olur. Dominans düşmeye başlar gibi. Ondan sonra diyebilirim ki bak ben bütün altcoin'lerimi çıkardım. Ama şu an çıkarmıyorum. Bu senaryo yüzde doksan tutsa bile. yüzde on riske giremem. Bunu anlaman lazım. Çünkü altcoin'ler zaten benim aldığım altcoin'ler zaten dip seviyede oturuyor. Bunu anlamanız lazım. Düşsün yüzde yirmi daha düşsün yine çıkacağı yer belli. Yani sen çok örnek vereceğim. Çok kısa bir örnek. Flux'un tekrar bir dolar olacağını düşünmüyor musun bu piyasa koşullarında? Veyahut da seksen sent olacağını düşünmüyor musun? Bu konumdayken sana zor geliyor. Ama çıktığı zaman iki dolarlara üç dolarlara diyeceksin ki kırk sente bir daha düşer mi? Bakın çok farklıdır psikolojiler. Çıktığı zaman on dolara sana kırk sente hiç düşmeyecekmiş gibi gelir. kırk sentte otururken de hiçbir dolarlara çıkmayacakmış gibi gelir. İnanarak tutmazsın. İnanmana da gerek yok. Koşullar vardır. Zemin hazırdır. Belirli şartlar karşılanmıştır. Çıkar. Çok rahat bir şekilde çıkar. Erken çıkar, geç çıkar, bunu bilemeyiz. Ama çıkar. Sonucuna vardığın zaman paranı kazanacağını bil. Sadece bunu anlatıyorum size. Altcoin'lere bakmayacağım. Dominansa bakalım sizlerle birlikte son olarak. Ve şunun da şeyini geçelim arkadaşlar, duyurusunu. Bu arada Instagram açtım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bakın Twitter'dan da beni takip edin. Burada cidden önemli paylaşımlar yapıyorum. Mesela bugün PolyX'i, Quark Chain'i verdim. yüzde yirmi yaptı peş peşe. PolyX'i ben zaten sıfır on birlerde falan anlatmıştım. Buradan arkadaşlar beni takip edin. Hem e, Instagram üzerinde hem de X üzerinde beni takip edebilirsiniz. Yani Twitter üzerinde. Linki atıyorum sizlere. Buyurun. Instagram'ı da yeni açtım bu arada. Şimdi gelin dominansa bakalım sizlerle birlikte. Öncelikle arkadaşlar, dominansta bizim bir iğnemiz vardı günlük bazda. Neredeydi o? elli iki nokta kırk altı. Buranın üstü doldurulduktan sonra çıkacağımızı söylemiştim sizlere. Ve ne oldu? Altcoin'lerde bir çıkış gördük. Bu analizde tuttu. otuz bir bin dolarları da göreceğimizi söyledim. Çok net bir şekilde yirmi sekizlere düştüğümüzde iğne üstü doldurulacak dedim. Şimdi dominans büyük tabloda baktığımız zaman bize çok şey söylüyor. Bullish duruyor. Yani ya buradan red diyecek şu gördüğünüz noktadan, ondan sonrasında altcoin'lerde sert yükseliş başlama, başlaması gerektiğini göreceğiz. Yani elli üç seviyeleri. Bu dominans elli üç seviyelerini görürken Bitcoin otuz beş binde kırk binde olursa işte o zaman çok güzel tatlı yeriz. Ama şu anki bulunduğu seviyedeyken dominans Bitcoin düşüyorsa ve bu dominans elli üçe taşıyorsa o zaman arkadaşlar altcoin'ler yine sert ezilir. Yani bir ton ilişkili olay vardır esasen. Böyle olursa daha iyi olur ama. Mesela Bitcoin'de bu senaryoyu çizdik. yirmi sekizlere düştü. yirmi yedi bin dolarlara düştüm. Buraya düşerken bu dominans düşüyorsa o zaman altcoin'lerimiz ezilmez. Fazla bir şekilde ezilmez. yüzde on düşer, yüzde on beş düşer. Tabi bu coin'den coin'e değişkenlik gösterir. Çok çıkmış coin'ler daha fazla düşer, unutmayın. Ama hemen düşmez o çok çıkmış coin'ler sonradan. Piyasa iyiyken bile düşebilirler. Bu yüzden düşmüş, yerinde sayan, oturan, grafiği yatay coin'leri tercih etmeniz gerektiğini sizlere anlatıyorum.
elli üç bölgesi önemli. elli üç kırıldığında konuşmamız lazım. Çünkü dominansı şu an yorumlayabileceğimiz bir şey yok ortada. Dominans yükseliyor. Bu uzun vade için bizler için gayet olumludur. Ama ben düşünüyorum ki bir ara yükseliş yaşanması lazım. Bu ara yükselişle birlikte hem Bitcoin'in minimum otuz beş ile kırk aralığını görme, görmesi lazım. Altcoin'lerin de iki üç kat yapması lazım Mart'a kadar bizim aldığımız seviyeden de. Yaptıktan sonra da bir haber ile birlikte Bitcoin kırk sekiz dolar, elli dolar, kırk beş dolar düşmemiz lazım. Bir daha yirmi sekizlere, yirmi yedilere, otuzlara bir yerlere. Buraya düştükten sonra da bizim o anda nakitte olmamız lazım toplayabilmemiz için. Bu yüzden burası satım konumu değil. Ne altcoin ne Bitcoin. Burası satım konumu değil. Yani benim gözümde değil. yirmi beşe de düşsek bir daha buradan değil. Bekleyeceğim. O dönemi bekleyeceğim. Ya ben sattığımda arkamı dönmek, ya arkamda kalmasın gözüm istiyorum. Ya da arkadaşlar hiç satmayacağım. Benim hedeflerim vardır. Bunlar gerçekleşmediği takdirde satmam. Mesela Polyx. Bakın Instagram'dan direkt gece açtığım gibi gönderme yaptım. Dikkat etmekte fayda var. Ondan sonrasında X'e yazdım. Dikkat edin on dört sentte. Bak bugün aldın. sekiz saat içerisinde yüzde elli yaptı coin. Aa, ben sattım mı? Yok. Ben bunu daha altta anlattım on bir sentte. on bir sentten daha fazla yaptı. Yani yüzde yüz yaptı şu anda. Ne zamandan beri yaptı? yirmi günde yaptı. X bir coin'i anlattım. Çıktı mı? Hayır. Bekleyeceksin. Zamanını ve vaktini bekleyeceksin. Karşılaması gereken noktalar var. Beklediğim olaylar var. Tecrübelerim bana bunu tutmam gerektiğini söylüyor şu an. Her coin öyle yüzde yüz yapıp ondan sonra düşmez. Düşecek coin var, düşmeyecek coin var. Yatacağın zaman var, yatmayacağın zaman var. Bunları iyi anlaman lazım. Bu şekilde arkadaşlar, ee, hadi Chainlink'e bakalım. Sırf bağış attın diye teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlar, Chainlink'in ben grafiğini cidden beğeniyordum. Bunu zaten söylüyordum sizlere. Çünkü çok güzel bir yapı var. Aynısı nerede var biliyor musunuz? P Y R'de var. Pırasa'nın P'si, Yozgat'ın Y'si, Rize'nin R'si arkadaşlar. Aynı grafik var. Bunda da aynı yapıyı göreceğimizi düşünüyorum. Bunu zaten paylaşmıştım. Bayağı oldu. Şimdi gelin linke bakalım sizlerle birlikte. Onun sonrasında bitirelim. Chainlink şu an bu direnci geçmiş gibi görünüyor. Bu dediğim benim senaryo olursa Chainlink de düşer. Bu sefer bu dokuz yirmi üçlere, belki de çok sert bir şekilde sekiz kırk beşlere kadar bir test edebilir. Bu yüzden tutması gereken ilk destek noktası alt tarafta, eğer ki geri çekilirse dokuz buçuk dolarlar, dokuz kırklar. Ama burayı da kaybetmesi durumunda sekiz yirmi yediler olacaktır.
Yani bu noktalara kadar bir retest atıp ondan sonra yukarı giderse ve Bitcoin'de o senaryo ile birlikte bağdaştırdığımız zaman aynı şeye korele oluyor. Yani Bitcoin buradan düşse, Chainlink de bu noktalara temas etse, sonra Bitcoin oradan kalksa gitse otuz beşe kırka, bu sefer Link'in göreceği yer neresi olur? Ee, güzel de haber patlattılar bu arada. YouTube'la entegrasyon yaptılar. on iki dolarlar çok rahat gelir. Ondan sonrasında on dört otuzlar rahat gelir. Bu noktalarda direncindir senin. Bu piyasa koşullarına göre. İleriki dönemlerde yani Link cidden bu piyasaya göre iyi tutundu. Güzel fiyatlar görebiliriz. A T H kırabilir mi, kırmayabilir mi? Bence kırabilir. Ama yüksek market cap değerindeki coinlerle şu anlık ilgilenmiyorum. Çünkü düşük market cap değerindeki coinler daha hızlı bir şekilde arayı kapatıp direkt yüzde yüz yapabiliyor. Şimdi mesela Link'i sen dipten aldığını varsayıyorum. Aldın dipten yüzde yüz yirmi üç yapmış. Ama mesela PolyX'i dipten aldığını varsayıyorum. Gördüğün gibi buradan yüzde yüz yirmi yaptı. Aynı yaptı. Ama PolyX'in daha hızlı, daha yüksek potansiyeli var şu an Link'ten. Proje açısından değil, yükselme açısından bunu anlamanız lazım. Bu şekilde arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edin. Yeni açtım orayı da. Instagram'da da e, kendi kendi hayatımla ilgili gönderiler de atıyorum. Coin'leri de analiz edeceğiz. Orası daha olgunlaşsın. Canlı yayında yapabiliriz oradan. Birçok şey yapabiliriz. Bu saatte gelen, katılan herkese çok teşekkür ediyorum. iki yüz altmış bir kişiyiz ama biriniz de bir tane like atmadınız belki de. Canınız sağ olsun diyorum, sıkıntı yok. Ama bir tane like atarsanız daha fazla insan sizler sayesinde görebilir. Bunun için buradayım, sizler için buradayım. Bunları yapıyorum. Uyarılarımı söyledim. Uyarı yapacağımı da söylemiştim sizlere. Ben bana düşeni yapıyorum. Siz de size düşeni yapın. Çok basit. Bir like atacaksın, bir yorum yapacaksın. Ne bileyim X'te veyahut da aynen X'te yaptığım gönderileri bir beğeni atarsın. Bu kadar. üç tane şey yapacağım. Başka bir şey değil. Sizler için buradayım. Teşekkür ediyorum hepinize. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hiçbir şey için canınızı sıkmayın. PolyX elimde. Quark Chain de elimde. Onu da paylaşmıştım iki gün önce. O da tam milimetrik bir şekilde direncimize temas etti. Katıl butonumdan da vermiştim. Yüzde kaç yaptı? Yüzde yirmi yaptı bir gün içerisinde. Güzel. Allah bereket versin yani kısacası. Bunları satarsak direkt haber veririm. Ya Instagram'dan ya X üzerinden, ama çoğunlukla X üzerinden haberi veririm diye düşünüyorum. Bu şekilde kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Görüşmek dileğiyle.